Diyarbakır'da 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin tutuklu 4 sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis istemiyle yargılanmasına duruşmanın 3. gününde neler yaşandı sizlere aktarıyoruz. Dün soruşturmaya ilişkin 18 tanık dinlendi. Öte yandan Arif Güran'ın evinin karşısındaki Dara 2 askeri bölgesinin güvenlik kameraları dünkü duruşmada izlendi. Narin cinayeti davasında mahkeme heyeti tutuklu 4 sanığın tutukluluk hallerinin devamına karar verirken duruşmayı 26 Aralık Perşembe günü saat 9'a ertelemeye karar verdi. Duruşmada Narin'in tutuklu ağabeyi Enes Güran huzura çağrıldı. Enes Güran savunmasında gözyaşlarını tutamadı. Mahkeme başkanının Enes Güran'a söyleyeceklerini sorması üzerine ifadelerde çelişkiden bahsediyorlar ama jandarmada bana işkence yapan bile bu mahkemede bana bakıyor. Benim annemin videosunu izletip gülüyorlardı. Etmedikleri hakaret kalmadı. Kardeşimi gelinlikle gördüm rüyamda. Ceset bulunduğu zaman neden bize bunu yaptılar? Ağladığım tek kişi ağabeyimdi dedi. Bu sırada Arif Güran ağlayarak salondan ayrıldı. Yüksel Güran ise başındaki eşarbı çıkararak basın mensuplarına yönelik bunu da gösterin dedi. Ardından devam eden Enes Güran, amcanla annen arasında ilişki var mı diye soruyorlar. Jandarma da bizi her daim ezdiler. Kolumdaki ısırık izini gösterdim. Narin mi ısırdı dediler. Annen öldü, baban öldü dediler bana. Bana sahte avukat getirdiler. Sen yapmışsan itiraf et. Biz yaşı küçük deriz. Cezaevine girmezsin dediler. Annemi dövdükleri videoyu gösteriyorlardı. Nevzat Bahtiyar'ın kralı da gelse, Salim Güral'ın kralı da gelse benim kardeşimi benim evimden alamaz. Benim canım gitse de hayatta susmam. Beni yıllarca cezaevine atın. Beni Narin'imle suçlamayın diye konuştu. Savunmaların ardından huzura alınan Nevzat Bahtiyar'a mahkeme başkanı iddialar hakkında ne diyeceğini sordu. Bahtiyar, ben de suçluyum, itiraz etmiyorum ama bu iddiaları kabul etmiyorum. Benim üzerime atılan şeyler iftiradır. Dosyaya eklenmesini talep ediyorum, dedi. Daha sonra Narin Güran'ın annesi Yüksel Güran huzura alındı. Mahkeme başkanının iddialara karşı ne diyorsun sorusuna üzerine Yüksel Güran, ben acılıyım. Dünyada en acılı anne benim. Kızımı öldürdüler. Mezarına gidemedim. Namusuma söz getirdiler. Katil olsaydım balkondaki şalı söylemezdim. Jandarmada kadın geldi. Ankara'da mafya oğlunu öldürecek dediler. Ben o yüzden oğlum için ne yapabilirim dedim. Kızım gitti. Oğlum için ne yapabilirim dedim. Kızımı öldürmedim. Beni asın, öldürün ama biz bunu hak etmedik. Eğer katil Nevzat değilse beni asın.
Narin nereden gitmiş çıkartın. Karakolda bizi dövüyorlardı. Çıkartın. Bu cinayet nerede olmuş? Elinizi vicdanınıza koyun. Narin eve gelmemiş. Ben Narin'in annesiyim. Annesiyim. Ben şu anda artık kızımı unutmuşum. Namusumun derdindeyim. Benim namusumla oynamayın. Jandarma elbisesi görüyorum. Elim ayağım titriyor. Ben anneyim. Yeter. Bize niye böyle yapıyorsunuz? Enes o gün deli oldu deli. Kendimizi kaybetmişiz dedi. Mahkeme başkanı ardından Salim Güran'a söz vererek bir diyeceği olup olmadığını sordu. Bunun üzerine Salim Güran, "Çoğu senaryo, böyle bir şey yok. Herkes bir şey konuşuyor. Bu çocuğu evde 4 kişi öldürmüş diyorlar. Çocuğumuzu niye öldürelim? Suçsuzuz, beraatımızı istiyoruz dedi. Güran ailesi avukatlarının talep ettiği ve mahkemeye sunulan Dara bölgesine ait 15.01-15.15 saatleri arasında kaydedilen görüntülerin izletileceği ifade etti. Daha sonra görüntüler izlendi. Mahkeme başkanının "Arif Bey, istediğiniz görüntü bu mu?" sorusu üzerine Baba Arif Güran bu görüntü dedi. Söz konusu görüntüleri izlediklerini belirten mahkeme başkanı görüntüleri taraflara vereceklerini açıkladı. Duruşma sonrası mahkeme 26 Aralık'a ertelendi. Bu sürece kadar 4 sanığın tutukluluk halinin devam edeceği belirtildi.